Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, yine bir darbeli matkap göstereceğim. Şanzımanlı matkap. Alman malı. Bakın şurada markası var. Çok eski bir matkap. Ne kadar ustacım bu? Kaç yıllık?
otuz beş sene falan.
otuz beş senelik. Arkadaşlar bakın burada e, açma anahtarı var. Çalıştırma anahtarı. Hız ayarı var. E, şanzımanla darbeyi alma ve düze alma durumu var. Bir de kablosu da e, bayağı yeterli. beş metre falan gelir kablosu. Evet ustacığım, şimdi bunun bir e, şu mandren kısmından bir başlayalım.
Mandren kısmı normal.
E, hı.
Sıfırdan on üç milime kadar sıkıyor. Normal mandren değiştikçe özelliği, hani büyük mandren takarsan daha büyük matkap ucu alır.
Evet.
Biz ergonomik olsun diye sıfırdan on iki on üç milime kadar, evet, o şekilde.
on üç milime kadar uç kullanıyoruz. Şu altta bir noktası var. O ne o ustacığım?
Bu burası da yani şanzımanlı matkap olduğu için darbeyi alıyor böyle bu vaziyette.
Evet.
Geri tekrar darbeden çıkar diyor böylece döndürdüğün zaman.
Döndürdüğün zaman darbeden çıkarıyor.
Evet.
Bu da hız ayarı mıydı?
İki devir var.
İki devir.
Şura tavşan, şurada tosbağa diye geçiyor.
Hız ve yavaş anlamında.
Evet.
Güçlü matkap herhalde.
Tabii. Şanzımanın olduğundan dolayı güçlü yani.
Evet.
on üç milime rahatlıkla
Mandreni bunun e, burada şey var, e, anahtarı var herhalde.
anahtar.
Onunla sıkma açma yapılıyor.
Evet. Hı hı. Normal anahtar bu zaten.
Evet.
Şöyle ortada zaten boş. Şu şöyle takıyoruz. Böyle.
Evet. Bir de sabitleme e, düğmesi var arkadaşlar. E, tabi o zamandan düşürülmüş.
Tabii ki. Şöyle bastın.
Daimi iş yaptığımız zaman sabitleyebiliyoruz.
Aynen. Tabii elin yorulduğu zamanı böylece bu şekilde bu şekilde.
Ya biraz güç kullanmak gerekiyor.
Hı hı.
Yani e, darbe, evet.
Elin bazen yoruluyor, seri delik deliyorsun. Yumuşak malzeme oluyor.
Evet.
Sürekli delmen için burayla uğraşmıyorsun. Bunu otomatiğe bağlıyorsun.
Evet.
Elinde bu şekilde. Normalde bu kolu da vardı ama o kolu kaybettik.
Kol sabit tutmak için bir kol.
Ehe, tabii.
Tabi eski matkap olduğu için bazı malzemeleri yok yani.
Bir de bazen elinden birdenbire döndürüp alabiliyor. Bu kol olmadığı.
O kadar güçlü yani.
Tabii.
Ee,
Güç var. Yani her an böyle elinden alacakmış hissi var yani sürekli. Ama biz kendimiz kullandığımız için bunu biliyoruz yani.
yani bundaki özellik benim anladığım şanzımanlı olduğu için çarkları çelik.
Evet.
Ondan dolayı bayağı güçlü.
Tabii.
Diğerleri plastik olduğu için fazla şey yapmıyor. Bir de diğer yeni matkaplarda zorladığı zaman bıraktırma ayarları var.
Ha, bu yok eski.
Yani çarpmıyor yani.
Ha, öyle. Bunda hız ayarı, de, sağ sol ayarı da yok.
Evet.
Sadece düz devir.
Düz. Düz. Sağa dönüyor, sola, sola dönmüyor.
Aha, iki devir var. Hızlı yavaş. Başka bir şey yok.
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi bu da bir çeşit matkap. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.